Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Rahim ve Rahman olan Allah'a hamdü sena eder. Onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme salatu ve selam ederek hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli dostlar, hepimizi yakına ilgilendireceğini düşündüğüm günümüzde patron ve işçi hakları ilgili bugün kısaca bir sohbet yapmak istiyorum. Elbette ki hepimiz zaman zaman patronluk veyahut da işçi olarak çalıştık, bu hizmetleri yaptık ve bazılarının haklarını acaba tam ödeyebildik mi, acaba tam hakkımızı alabildik mi gibi çeşitli şeyler aklımıza gelebilir. Onun için bugün patron ve işçi hakları ilgili bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyi olanından ve sizin için yerden bitirdiklerimizden infak edin. Kendinizin göz yummadan alamayacağınız bayağı şeyleri vermeye kalkışmayın. Ve bilin ki şüphesiz Allah hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır, övmeye layıktır. Allahu Ekber ve lillahil. Evet. Gene Cenab-ı Hak buyuruyor ki bu Bakara suresinde Allah rızıkta kiminizi kiminize üstün kıldı. Üstün kılınanlar rızıklarını ellerinin altında bulunanlara onda eşit olacak şekilde çevirip verici değildirler. Şimdi Allah'ın nimetini inkar mı ediyorlar? Nehl suresinde buyuruyor. Bu ayet işverenlerin fazla mallarını emirleri altında çalışanlara verip geçimde eşitlik sağlamalarını hedef gösterir. Çünkü bu herkesin havaya, suya, besine ihtiyacı aynıdır. Herkesin ihtiyacı vardır. Bütün insanların bağırsakları eşit uzunlukta, mideleri de aşağı yukarı aynı büyüklüktedir. Her insanın alması gereken standart bir kalori de miktarı da vardır. Peki ne yapacağız? İşte insanlara bu dengeli biçimde verilmez ve biri yer biri bakarsa huzursuzluk olur. Yöneticiler buna dikkat etmeli. Çünkü bu adaletin gereğidir. İslam düzeninde takvadan başka üstünlük ölçüsü olamaz. Dolayısıyla patron olanın işçi olandan üstün olması diye bir şey de söz konusu değildir ve olamaz.
Tabi patron olan kişi aynı zamanda takva sahibi de olabilir ve o zaman Allah katında daha da üstün olabilir. Fakat İslam'a göre bariz şekilde gelir farkı olanların aynı zamanda takvalı olması çok da kolay değil ve hatta neredeyse de imkansız gibi görünmektedir. Zira ellerinde ihtiyaç fazlası mal birikmiş ve bunu bir şekilde ellerinden çıkarmamaktadırlar. Oysa Allah açıkça ihtiyaçtan fazlasını elden çıkarılması ve Allah yolunda harcanmasını emrediyor. Ve ne diyor biliyor musunuz? Ve sana neyi infak edeceklerini sorarlar. De ki ihtiyaçtan arta kalanı. Böylece Allah size ayetlerini açıklar. Umulur ki düşünürsünüz. Bakara'da. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elinizdeki kullanmadığınız dört bin dirhemden fazla para tutmayın, ateştir demiştir. Evet, bir insan belli bir miktar paradan fazlasını ne yapar? Bu nedenle bu miktardan daha fazla olan parayı en fazla üç gün içinde infak etmeleri gerekir. Aksi halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi ateş olur. Zaten bir aile bu paradan daha fazla olan bir geliri ancak ve ancak israf ederek tüketebilir. Nasıl mı? İnsan İslam fıtratına uygun olarak yaratılmıştır. O halde tüm insanlar da vicdandan da e, vicdanda derin İslam fıtratı vardır. E, bu İslam fıtratına göre bu Müslümanlar da daha güçlüdürler. Çünkü fıtratla birebir uygun ve tahrif olmamış bir kitaba sahiptirler. İnsanlar ve Müslümanlar buna rağmen şöyle bir durum nasıl kabul edebiliyorlar? Biri asgari ücretle zor geçiniyor ve o kadar ölçülü harcama yapmasına rağmen ay sonunu getiremiyor. Bir diğer ise hiçbir maddi zorluk yaşamıyor ve istediğini yiyip, içip, giyebiliyor ve istediği yerde gezebiliyor. Bu durumda, bu durumda kısa bir sürekliye, e, süreliğe böyle olsa da imtihan ve bir amaç gereği çok da sorun olmazdı. Kısa sürede olmuş olsa da. Fakat tüm hayat boyunca mesela seksen yıl boyunca bu durum böyle giderse biri istediğini yiyip içerken diğeri kendisine ve çocuklarına hem canlarının çektiği hem de temel ihtiyaçları olan şeyleri sağlayamıyor ise, yani asgari ücretlinin çocuğu bir şey istiyor ama babanın onu alacak durumu yok ise, Evet, oysa zengin olan kişi için bu bir sorun değil. Böylece biri yerken diğeri bakıyor ve işin asıl kökü, yani bunlar kardeş, akraba, belki de karı koca, evlat ve ana baba ya da işçi, patron olabiliyor. Etrafımıza baktığında bunları göreceğiz. Alt alta, yan yana, aynı evde, aynı iş yerlerinde birlikteler, fakat biri diğerinin yediğini, içtiğini, giydiğini hem canı istemesine hem de zaruri ihtiyaç olmasına rağmen yiyip içemiyor ve yiyemiyor. Yani ihtiyacını sağlayamıyor. Oysa Allah bazı sorumluluk durumuna göre ve cinse göre farklılıklar yaratmıştır. Ama kesinlikle rızıkta, yiyip içmede bir farklılık istememektedir. Değerli kardeşlerim, İslam'da rızıkta eşitlik vardır. Zaten hayır yoktur diyen, zaten hayır yoktur diyen kişi ben yiyeyim de gerisi ne olursa olsun demiş olur ki bu düşünce ve söylem ya da cehalet ya da körlük ya da şerefsizliktir. Çünkü İslam'da eşitlik olduğunu söyleyen ayetler şunlardır. Demek ki varmış. Ne diyor Cenab-ı Hak? Orada yani yerde onun üstünde sarsılmaz dağlar var ettik. Onda bereketler yarattı ve işte isteyip arayanlar için eşit olmak üzere oradaki rızıkları dört günde takdir etti. Fussilet suresinde böyle diyor. Peki gene devam ediyor Cenab-ı Hak başka ayette. Sana içkiyi ve kumarı sorarlar. De ki onlar hem büyük günah hem insanlar için bazı yararlar vardır. Ama günahları yararlarından daha büyüktür. Ve sana neyi infak edeceklerini de sorarlar. De ki ihtiyaçtan arta kalan. Böylece Allah size ayetlerini açıklar. Umulur ki düşünürsünüz. Bunu da Bakara suresinde buyurmuştur. Ve gene Cenab-ı Hak bize bakın ne diyor Nehl suresinde? Allah rızıkta kiminizi kiminize üstün kıldı. Üstün kılınanlar rızıklarını ellerinin altına bulunanlara onda eşit olacak şekilde çevirip verici değildirler. Şimdi Allah'ın nimeti inkar mı ediyorlar? Nehil'de böyle diyor. Sonra devam ediyor ki başka ayette, ey iman edenler, gerçek şu ki Yahudi bilginlerinden ve Hristiyan rahiplerinden çoğu insanların mallarını haksız yerler ve Allah'ın yolundan alıkoyarlar. Altını ve gümüşü biriktirip de Allah yolunda yani insanlar için e, harcamazlar. Hayır yolunda harcamaz. Onlara acı bir azabı müjdele buyuruyor Tövbe suresinde.
Yine bir arkadaşımız buyuruyor ki ondan sonra, İslam devleti sınırları içindeki herkes rızık konusunda eşit olmak zorundadır. İslam rızıkta eşitliği esas alır ve bu nedenle devleti yönetenlere, varlık sahiplerine ve işverenlere, çalıştırdıkları insanlara kendilerinin yiyip içtiklerinin, kullanıp tükettiklerinin aynısını vermelerini ne yapar? Zorunlu kılmakta. Bunun yapılmaması durumunda da Rablerinin verdiği nimetlerine nankörlük eden inkarcı olacağını da söylemektedir. Bu nedenle devleti yönetenler ve işverenler kendilerinin yaşadıkları hayat standartlarını çalışanlar içinde öngörmek ve ona göre ücret vermekle mükelleftirler. Nitekim Resulullah çalışanların hakları konusunda şöyle buyurmaktadır. Kimin elinin altında bir kardeşi bulunuyorsa ona yediğinden yedirsin, giydiğinden giydirsin, onlara kaldıramayacaklar işleri yüklemesin. Eğer yüklerseniz kendilerine yardım ediniz. Çalışanlar alacakları ücretlerle tıpkı yöneticileri ve patronları gibi bir hayat sürecek. Onlar gibi yiyip içecekler, onlar gibi tatil yapıp dinleneceklerdir. Bu İslam'ın olmazsa olmaz emri ve işverenlerin gerçekten iman etmelerinin göstergesidir. Değerli kardeşlerim, ücret ve hayat standartlarında adaleti sağlayamayan işverenler Yüce Allah'ın nimetini ne yapmış olurlar? İnkar etmiş ve maalesef küfre girmişler olurlar, girmiş olurlar. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyi olandan ve sizin için yerden bitirdiklerimize infak edin. Kendinizin göz yummadan alamayacağınız bayağı şeyler vermeye kalkışmayın. Ve bilin ki şüphesiz Allah hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Ancak Allah yani övülmeyle Allahu Ekber ve lillahilhamd. Bakara'da böyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Değerli kardeşlerim, bir de üretim tüketim konusunda şunu söylüyorlar. Narhı Allah koyar. Tamam, narhı Allah koyar da yağmur yağmaz ya da fazla yağış olur, kuraklık olur, toprak kayar, doğal afet olur vesaire vesaire. Artık Allah narhı koyar. Burada sorun yok. Fakat, fakat Allah'ın narhı sadece garibanlar için mi koyar? He? Garibanlar için mi Allah nar koyar? Hayır. Bu nar sadece fakirler için mi geçerlidir? Hayır. Çünkü duruma göre mal azalınca ve Allah nar koymuş olunca garibanlar o nimetten ne olur? Mahrum kalıyor.
Ama zenginler için fark etmiyor ki. Ne de olsa durumları müsait olup alıp yiyebiliyorlar ve narhtan da etkilenmiyorlar. Eğer bir mal bir şekilde o yıl az üretilmişse, ürün az olmuşsa herkes, yani hem zenginler hem de fakirler o maldan azar azar ne yapacaklar? Tüketecekler. Param çok diye çok almayacaklar. Mal az diye fiyatların yükselmesiyle birlikte fakirler o nimetten asla faydalanamayacak. Fakat zenginler burunlarından gelircesine faydalanacak demek değildir. Allah'ın narhı koyması, narh herkes içindir. Yani zenginlerin her zaman ve her durumda bir maldan faydalanma hakları var da fakirler yok mu? Evet, sizce yok mu? Ya da neden yok? Yoksa haşa Allah zenginleri çok seviyor da fakirlere gıcık mı oluyor maazallah? Onlara bak buyurun, ne diyor Cenab-ı Hak? Onların mallarında dileyip isteyen ve iffetinden dolayı istemeyip de, yani yoksul olan için bir hak vardır. Hak Zariyat suresinde. Ve onların mallarında belirli bir hak vardır. Yoksul ve yoksul olanlar için diyor Me'ariç ayetlerinde suresinde. Allah zenginleri imtihan etmek için onlara mal verir. Ve bakalım bu malda hakkı olanlara mallarını teslim edecekler mi diye bekler. Allah garibanlara bu malları zenginler eliyle vermek ister. Eşitliği zenginlerin eliyle sağlamak ister ki en sağlam rızıkta eşitlik kuralı bu şekilde sağlansa gerekir. Mülkiyet sahipleri, mülkiyet sahipleri kendilerine verilen mülkün Rableri tarafından geçici olarak verildiğini, bu mal ve mülkün yalnızca kendilerine ait olmadığını, bunlarca başkalarının da, yani bunlarda başkalarının da hakkı bulunduğunu bilirler ve düşünürler. Mülk de tıpkı vahiy gibidir. Yani insanlara ulaştırılmak için bazı kimselere verilmiştir. Vahiy nasıl ki Resuller eliyle insanlara ulaştırılıyorsa, verilen mal ve mülkler de aynı şekilde zenginler eliyle ihtiyaç sahiplerine ulaştırılır. Değerli arkadaşlar, Resuller nasıl ki vahyi kendilerine mal edip kendilerine ait olduğunu iddia etmiyorlarsa ve etmedilerse de, etmeleri de mümkün değilse de, aynı şekilde kendilerine Rableri tarafından mal ve mülk verilen kimseler de kendilerine verilenler üzerinde mülkiyet iddiasında bulunamazlar. İşte Rabbimiz olan Allah budur. Mülk O'nundur. Ondan başka ilah yoktur buyuruyor Cenab-ı Hak Zümer suresinde.
Lehül mülk, mülk Allah'ındır. Öyleyse insanların ama özellikle de Müslümanların ellerindeki mülkün asıl sahibi, esas, asıl sahibi kendileri imiş gibi davranmaları yanlıştır ve yasaktır. Kısa bir misal verelim isterseniz ve bir sonuca gidelim. yirmi beş yirmi beş yaşındaki bir kişi ustası olduğu bir dükkan açmış olsun. Yanında da on iki yaşında bir çırak kalsın ve bu çırağa asgari ücret versin. Çırak işe giren bu kişi ustasının yanında kırk yıl çalışsa da usta yine dükkanın sahibi oluyor ve yüksek karı o alıyor. Öyle değil mi? Evet, hepimizin başından geçen ve yaptığımız uygulama bu. Bu arada çırak kalfa ve usta oluyor ve biraz da fazla maaş alsa da yine maaşlı işçi olarak kalmaya devam ediyor. Böyle değil mi dostlar? Evet. İyi de kırk yıldır birlikte çalışıyorlar. Birlikte iş yapıyorlar. Gelen mal belli, yapılan iş belli. Kazanç da belli. İşi zaten birlikte yapıyorlar. Fakat işçi yine işçi maaşı alıyor. Ama dükkan sahibi karın büyük kısmını alıyor. Şimdi bu doğru bir şey mi? Evet, size doğru şey, vicdanlarınıza sesleniyorum. Bunun kölelikten ne farkı var? Çünkü aldığı maaş işçinin yemesine, içmesine, yani geçinmesine ancak yeten bir harcamadır. Kölelerin de azatları, zaten yeme, içme, azat hakları ve yeme içme hakları, barınma, sorunma hakları vardır. Efendilerin yanında yeme, içme, giyme, barınmaların karşılanması koşuluyla ölene kadar köleler de çalışıyorlar. Efendiler kölelerinin bu ihtiyaçlarını biraz da kendilerine laf gelmemesi ve itibarı için seve seve karşılıyorlar köle e, bakanlar. O halde birinin yanında uzun yıllar boyunca maaşlı işçi olarak çalışmak da kölelikten farklı değildir. İslam köleliği kaldırmak isteyen bir din olduğuna göre böyle bir durumu kabul etmesi imkansızdır. Bu durumda İslam ne önerir? Evet, ne yapmalıdır? Ne düşünüyorsunuz değerli dostlar? Şöyle yapılmalı. Dükkan sahibi usta ya yanında çalışan kişiyi belirli bir zaman sonra işine, yani dükkanına değil de ortak edecek ve kazanç eşit olacak, olacak şekilde bölüşecek ya da usta yanında çalıştırdığı işçiye yardım edecek, destek olacak ve işçi de kendisine bir dükkan açacaktır. Aksi halde rızıkta eşitlik olmaz ve aradaki fark uçurumlaşır ve büyür gider. Patron her daim patron olarak, işçi de işçi olarak kalır.
Değerli dostlar, birazcık da olsa sermayesi olmayanlar her zaman işçi olarak kalmaya ve birilerinin yanında çalışmaya mecbur ve mahkum olurlar. Halbuki Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da bildirdiği gibi eşitliğin sağlanmasını emrediyor. Allah şöyle buyuruyor. Allah rızıkta kiminizi kiminize üstün kıldı. Üstün kılınanlar rızıklarını ellerinin altında bulunanlara o anda eşit olacak şekilde çevirip verici değildirler. Şimdi Allah'ın nimetini inkar mı ediyorlar? Nehl suresinde. Bunu okumanızı tavsiye ederim. Tarih boyunca tüm fitneler gelir uçurumlarından, yani rızıkta eşitsizlikten dolayı oluşmuştur ve de olmaktadır. Zaten şeytan da başta Hazreti Adem olmak üzere insanları en çok da bu şekilde kandırmakta ve birbirine düşürmektedir. Sonunda şeytan ona vesvese verdi. Dedi ki sana sonsuzluk ağacını ve yok olmayacak bir mülkü, yani mülkü la yeble haber vereyim mi dedi. Taha suresine bakınız. Evet. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar demişler. Değil mi arkadaşlar? Bir de meselenin diğer yanı vardır. Yani işçinin sigorta ve ücret ödemelerindeki usulsüzlükler. İşveren her zaman için ucuz işçi çalıştırmayı kendine şiar edinmiş oluyor. Özellikle de göçmen veya yurt dışından gelmiş işçileri tercih ederek az ücret ve sigorta primi, ihbar ve kıdem tazminatları gibi ödememesi gerekli vergilerden, ödemesi, özür dilerim, ödemesi gerekli vergilerden kaçınma yollarını tercih etmektedirler. Hatta bazı iş yerlerinde tazminat ödememek için işçiyi çeşitli konularda zorluklar çıkarılmakta. Dolayısıyla işçiyi zorlayarak kendi kendine istifa etmesini sağlayarak ödemesi gereken hak ve vergilerden bu dünyada kanunen kurtulmuş oluyor işverenler. Ama bazı iş yerlerindeki işçinin asgari, asgari ücrette talep etmesi yanında işveren kalifiyeli elemanını kaçırmamak için biraz asgari ücretin üstünde ücret ödüyorsa da bunun acısını çalıştırdığı işçinin maaş bordrosuna yansıtmadığı gibi işçi emekli olurken gene asgari ücret üzerinden tazminat ve haklarını almaya hak ediyor. Dolayısıyla işveren işçinin alın terini, hakkını gasp ediyor. Bakın Cenab-ı Hak ne diyor? Allah'ın bol ihsanından kendilerine verdiği servette cimrilik edenler bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Hayır, bu onlar için şerdir.
Kıyamet günü, kıyamet günü cimrilik ettiklerle tasmalandırılacak, tasmalandırılacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Nerede buyuruyor? Ali İmran Suresi yüz seksende Cenab-ı Hak buyuruyor. Değerli dostlar, bu tutum ve davranış asla Müslüman işverene yakışmayan bir durumlardır. Allah'ın sevmediği kul hakkının gasp edilmesidir. Öbür dünyada makbul kabul edilen amellerinin ecirlerinden borcunu ödeyeceğini bir düşünse bile, düşünebilse, insan işçi işveren arasında her zaman için hak ve adaletin hakim olduğu kanaatleri olursa o iş yerinde huzur ve mutluluk olur. Aksi halde işçi işveren gizli düşman olur. Çalışmalarında verimsizlik, verimsiz bir ortamda devam etmesine neden olur. Yani iş yerinde bir verimsizlik ve gizli düşmanlık meydana gelmiş olur. İslam çalışanın hakkını verin buyurmuştur. Ayrıca Resulullah işçinin alnının teri kurumadan, bakın işçinin alnının teri kurumadan ücretini veriniz buyurmuştur. İşçinin ücretini, haklarını, tazminatlarını zamanında ve hak ettiği şekilde ödemenin yanında işçinin ibadet saatlerinde diğer işçilerle dönüşümlü olarak ibadetini yerine getirebilmesi işverenin öncelikle işveren bunu sağlamalıdır. İşveren zekatını öncelikle çalıştığı işçilere dağıtarak yerine getirmelidir. Hatta mümkünse işveren işçiye ayrıca kendinden bağışlarda, yani evlilik alanında, sağlık, hastalık, eğitim ve konut edinme konularında yardımlarda bulunarak yardım etmesi gerekir. Müslüman işveren ve Müslüman işçi için en güzel örneklerdir bunları yapmak. Bunları yapmak bir Müslüman işverenin hasletlerinden bir kısmıdır. Sadece bir kısmıdır. Allah'ın huzuruna kul hakkıyla çıkmamak en güzel davranışı diye hepinizi tekrar selamlıyorum. Kalın sağlıklı diyorum. Bu işin en doğrusunu, en güzelini sadece Allah biliyor. Hepinize selam ve hürmetler arz ediyorum. Teşekkür ederim katıldığınız için.